Herkese merhaba. Şimdi e, şu plazma torçlarından e, çok kişinin şikayeti var. İki çeşit, e, hatta üç, üç çeşit, belki daha fazla çeşit de var da e, en çok şikayet edilen çeşit şu P T otuz bir olan. Bu P seksen tipi bir torç. Zaten boyutları bile farklı. E, ayrıca bunların bir de e, A G altmış olanı var. O da bu ikisinin arasında olan bir ürün. Şimdi bu P T otuz birdeki soruna gelelim. Birçok kişi e, şunları kullanırken sorunlar yaşamakta. Özellikle uçların erken battığından şikayet ediyor çok kişi. Şöyle odaklanabilir mi acaba? Evet. Bakın, mahvolmuş durumda bu. Bu şu haliyle kesmez bu. Ee, aynı şekilde diğer parçalarda çok çabuk aşınan parçalar bu P T otuz bir Torch'taki ürünler. Şimdi bu ne, nasıl bir ürün? Önce ona bakalım. Şöyle odaklanması gerekiyor kameranın da. Şuraya bakarsak tam merkezinde, bilmiyorum kamerada ne kadar görüntüye yansır. Tam merkezinde bunun tungsten denilen bir madde var. Ee, daha doğrusu şu sarılardan bir tane alırsak daha net belli olur gibime geliyor. Tam merkezinde, evet. Zaten merkezde de değil tam olarak. Yani tam merkeze de takılık değil, görüyorsunuz dikkat ederseniz. Bilmiyorum kamerada ne kadar belli. Ee, şu olay var. Şimdi şuraya takılıyor. Herkesin bildiği gibi. Bu yüzük var. Ee, seramik bir yüzük. Daha sonra bu. Ve devamında yeniyi alalım. Şöyle bir şey takılıyor.
Güya hazır şimdi bu, fakat şöyle bir durum var. Bunların şu, hadi şu şuraya takıldı diyelim. Şu kadar bir oynama payı var dikkat ederseniz bunun. Tamam mı? Şu seramik parça kumpasla ölçülürse burasıyla burası sürekli her tarafı, ya tüm dairenin e, bütün ölçüleri aynı değil. Dolayısıyla ne oluyor? Bu arada şuraya oturdu ya bu meme. Bu elektrodumuz. Elektrodun içinde küçük bir tungsten parçamız var. Tungsten deniliyor. Bir metal parça. Ee, yüksek ısılara dayanan şu e, T I G kaynağında e, elektrot olarak kullanılan e, şunun içinde, yani bu tamamı tungsten değil, sadece içinde bir küçük parça var. Şu şuraya oturduğu zaman tam merkeze odaklanmıyor. Haliyle şu oynamalar, yani bunun tam bu merkeze oturması gerektiğini düşünürsek ters taraftan tam merkeze değil de hafif yana kayıyor. Yana veya sola, sağa, artık ne tarafa kayabilirse. Kaydığı anda hafif böyle bir hafif bir yamulma, hafif bir yamulma şunun merkezde olmaması demek. Merkezde olmayınca da alevin şuradan çıkacak olan e, ne diyorlar ona, arkın, yani ateşin, alevin e, tam merkez, tam merkez değil de tam merkezden çıkmaması sorunu oluyor. Tam merkezden çıkmayınca da yamukluklar oluyor. Bu yamukluklar bu ucun erken aşınmasına, e, düzgün bir kesim yapmamasına birçok birçok soruna sebep oluyor. Ayrıca şöyle başka sorunlar da var bunlarda. Şimdi tekrar gene odaklanmamız gerekiyor. Şundaki kusur neymiş? Merkezi tam açık değil. Yani tam e, merkezde, yani delik tam memenin tam merkezinde yapılmış fakat e, tam olarak bir çapak kalmış içinde. Haliyle şimdi bu şu ucu taktığınızda ne olacak? İlk patlamada da e, farklı yönlerine e, şey olacak. E, söyle şunu. E, farklı yönlerine şuraya, bu tarafa veya bu tarafa, bir tarafa o alev artık bir tarafını daha fazla kesmek durumunda kalacak o çapağı atana kadar. Zaten keserken de çapak sıçratma sonucu da oluşan şeyler bunlar yani. Çapak sıçratma sonucu da aynı şeyler oluşuyor. Merkeze gelen çapaklardan mecburen o çapak orada engel olduğu için alevin yan tarafını da kesiyor. Yan tarafından bir kesik olduğu zaman meme, e, memenin işi bitmiş oluyor. Diğer bir memeye bakalım. Şuna bakarsak Bu gene merkezde dahi değil. Düşünün yani merkezde dahi değil. Şimdi şu e, merkezde olmadığı zaman ne demiştik? Şununla tam merkez olmuyor. Yani delik zaten merkezde değil. Merkez olmayınca da sorun çıkıyor. Şu da bir tıkalı. Yani deliği kapalı bir başka ürün. Ya bunlar ucuz parçalar, evet ucuz parçalar ama hiç e, özen gösterilmeden e, imal edilmişler. E, dolayısıyla da sorunlar oluşuyor. Ayrıca şu sarılar var. Yani bunlardan da muzdaripim ben. Bu da bak tıkalı. Yani buna benzer sorunlar var. Şimdi ne demiştik? Şunlar hepsi aynı değil hatta. Fark, hoppa düş, düşüyor. Şunların e, farklı boyutta olanlarını da kumpasla ölçünce buldum. Yani e, artık siz düşünün, her zaman aynı bir ucu, e, yani torçta her zaman e, aynı mesafe de oluşmuyor elektrotla meme arasında. Hem aynı mesafe oluşmuyor hem de yamuk duruyor işte, yani sağa veya sola kayıyor. E, denk bir e, ne derler ona, denk bir ark, doğru düzgün bir arkımız olmadığı zaman da doğru bir kesim yapamıyoruz. Şimdi gelelim şuna burada. Bu P seksen. Ee, bunu ben yeni aldım. Henüz daha mont, monte etmedim. Ee, her şeyle olduğu gibi zaten bu şekilde. Şimdi buradaki olay ne? Şunu buraya çekelim. Bunun seramik parçaları. Ee, hem daha büyük bir torç bu. Buradaki olay şu. Bu torcumuz hem daha büyük bir torç hem de şöyle bir durum var. Yani içteki elektrot parça, bakın şunda da şey var. O tungsten denilen parçadan var tam merkezinde. Doğru mu? Tam merkezde tungsten denilen o parçadan var. Yani hepsinde o tungsten var. Bütün, bütün malzeme tungstenden yapılı değil. Fakat bundaki olay bunun buraya vidalama şekliyle yapılmış olması. Bir de anahtarı vardı bunun. Evet. Bakın vidalanıyor ve sabit, oynama ihtimali hiç yok.
Hafif sıkıyoruz tabii, çok sıkınca e, torcu bozma ihtimalimiz var. Çok fazla sıkmaya gerek yok. Ama hafif de bir e, az bir e, güç de uygulamak gerekir. Şimdi şu hiç tepişmiyor. Tamam mı? Bu sabitlendi. Elektrodumuz sabitlendi. Memeye gelelim. Meme de şu. Benim plazmam elli amperlik olduğu için e, bir nokta bir milimetre çapında deliği olan memelerden aldım. Şunun bir de e, şeyleri var. bir nokta üçü var. Yani benim plazmaya göre bir nokta üçe kadar çıkabilirim. Oradan yukarısı daha büyük e, amper e, kapasitesine sahip plazmalar için. Bu da bakın buraya vidalamalı. Bunu da vidaladık mı hafif bir anahtarla sıktık. Şimdi ne oldu? İçerideki elektrotumuz vidalandı. Merkezde duruyor. Oynama ihtimali yok. Dış meme o da vidalı olduğu için bu da merkezde durdu. Artık elektrotla e, meme tam merkez oldular. Tam merkez olmasının sebebi şunun e, şu deliğe, yani o tungsten parçanın tam şu deliğin merkezinde olduğu anlamına geliyor. Bu sefer buradan çıkacak olan e, arkımız, yani alev nasıl derseniz artık, e, malzemeyi keserken düzgün bir alev olacak. Düzgün bir alev olmasının e, yararı hem malzemeyi daha düzgün kesecek, e, hem etrafa e, fazla sıçratmadan kesecek, hem de e, memelerimizin çabuk erimemesine e, yardımcı olacak. Yani memeler bu şundaki gibi e, olmayacak. Yani bu yamuk kes, zaten alev yamuk olduğu için sürekli yamuk bir tarafa çekiyor kendini. Şunun bir de soğutma parçası var. Şuradaki deliklerden, şurada ufak delikler var. Çepeçevre. Dört tane sanırım. Onlardan da e, soğuk hava e, şu seramik parçaya çarparak e, torcu soğutma işlemi gerçekleştiriyor. Şu şekilde. Diğeri de diğeri de bu şekilde. Yani ben çok defa bunu, bunu kullanırken, bakın şimdi şuraya bakın. Çok defa şunu e, merkezleyip, hafiften elimle merkezleyip şunu öyle sıktığım var. E, belirli bir süre sonra hafif bir ısı farkı oluştuğunda şu anda bile, yani benim gördüğüm kadarıyla eğik duruyor bu. Yani şöyle dikkat ederseniz. Yani e, bundaki sorunlar bunlar. Acaba Ben bunu çok türlü denedim. Bir türlü kararını bulamadım. Şimdi biraz daha farklı duruyor. Ee, çok türlü denedim dedim. Fa-, e, hatta keserken e, arkın, yani oluşan alevin e, yamuk olduğunu gördüğümde şunu gevşetip hafif çevirip farklı bir yerde sıkıp e, daha farklı şeyler gö-, e, aldım. Daha farklı kesimler elde ettim. Çok sorunlu bir torç malzemesi. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten e, olanı da değiştirin. Kimde varsa değiştirsin artık bir zahmet. Yalnız ne var? Arada e, burada şöyle bir şey de var. Bu malzemelerin e, fiyatıyla bu malzemelerin fiyatı haliyle aynı değil. Ayrıca bu malzemelerin e, çok önemli bir konu olan içindeki bu tungsten parça e, çok şeye faydası var. Nasıl diyeyim size? E, kaliteli olması e, çok rol oynuyor. Bunları alırken özellikle farklı kalitede olanları da var. Profesyonel sürümü, e, farklı farklı sürümleri var. Biraz daha pahalı dedik bunlardan. Pa-, evet, e, fiyat olarak biraz daha pahalı fakat e, ürün olarak şunlardan çok çok daha uzun ömürlü. E, ama yine de e, ne kadar uzun ömürlü olursa olsun bu memeler ve elektrot günün birinde mutlaka e, eri-, eriyip gidecek. E, dikkat etmeniz gereken bir diğer konu keserken, yani şunu malzeme keserken bununla şöyle bir şey yapalım. Ee, ilk başlangıçta bunu kır-, dışarıdan başlatmamız gerekiyor. Dışarıdan başlayınca yavaş yavaş girince e, kesmeye başladığı anda kesim hızımız çok rol oynuyor. Kesim hızımız çok fazla hızlı gidersek malzemeyi kesmeden üzerinden parçalar atarak torç e, ucunun, meme ucunun batmasına sebep veriyor. Meme ucunun batması demek şuraya parçaların kayması ve kıvılcımların kayması demek. Buna sorun, yani deliği tıkayabilir burada. Delik tıkanınca başka yanmalar olur. Elektrodunuz yanar, memeniz yanar. Kesme hızımızı öyle bir ayarlamamız gerekiyor ki keserken alttan alev, yani şöyle düşünün, şunu şu, şu şekilde keserken nasıl tutayım acaba? Şöyle keserken Düşünün şöyle keserken alev, yani buradan alev hafif şöyle bir eğim verebilir. Fakat çok fazla eğim vermeye başladığı anda hızımızı düş-, kes-, yani kesme hızımızı düşürmemiz gerekiyor. Yavaş giderken alev e, aşağı yukarı tam dikey olacak. Fakat tam da dikey değil de hafif bir e, geldiğimiz yöne doğru hafif bir eğiklik olacak. Çok fazla hızlı gidersek çok fazla eğilecek. Çok fazla eğilmek demek doğru kesim yapmıyoruz demek. Yavaş kesimle kesersek e, malzemeler e, meme uçlarına daha az zarar verir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu torçun e, satın aldığım, AliExpress'ten satın aldım bunu. E, bu uçları da aynı satıcıdan aldım. Yani torcu satan satıcıdan uçlarımı da sipariş verdim ki ikinci bir satıcıdan e, şeyim olmasın diye, alışverişim olmasın diye. Aynı kişiden aldım yani. E, şunların linkini videonun açıklamalarına ekliyorum. E, bu torcun farklı modelleri de var. Yani P T seksen e, B tipi bu, A tipi var. E, farklı tipte olanları var. Yani biraz daha kaliteli malzemelerden üretilmiş olan, yani ne bileyim artık plastiği, şu düğmesi, artık torç düğmesi burada. E, da korumak, korunaklı, yani korumalı olanı var vesaire, farklı modelleri var. Fakat hepsi P seksen, e, aynı memeleri, aynı e, ne diyordular buna? Aynı elektrotları, aynı memeleri ve aynı seramik, soğutma seramiklerini e, kullanıyorsunuz bütün torçlarda. P seksen olunca aynı geliyor hepsi. Herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere.